Soğuk ve karlı bir New York sabahından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün New York'un çok farklı bir köşesine gideceğiz. Hudson Yards. Hava sıfırın altında, evsiz insanlar için sıkıntılı bir durum. Gördüğünüz gibi bir amca metro sisteminden gelen buharla bir nebze olsun ısınmaya çalışıyor. Hudson Yards'ı farklı kılan ne var diye soracak olursanız videonun ilerleyen kısımlarında bu sorunun cevabını bulacağınızı düşünüyorum. Burası 8. Cadde ile 31. Sokağın kesişimi Penn Station'ın önü. Eski ismiyle Pennsylvania Station. Burası Madison Square Garden, hani şu bildiğimiz NBA maçlarının oynandığı yer. 20.000 kişilik kapasitesi var. İlk kuruluş tarihi bundan 150 sene öncesine dayanan New York takımlarına ev sahipliği yapan 6 katlı bir bina. 31. sokaktan batı yönüne doğru yaklaşık 10 dakika ilerleyeceğiz. Aslında mesafe olarak 600 metre olmasına karşın her köşe başında trafik ışıklarını beklediğimiz için biraz uzun sürüyor. Tam karşımızda gözüken koca gökdelenlerin olduğu bölge Hudson Yards arkadaşlar. Şimdiden meraklanmaya başladım doğrusu. 21 farklı tren hattı ve 7 tünelle beslenen Penn Station günde 600 bin yolcuya hizmet veriyor arkadaşlar. New York'a gelip de 110 senelik bu harika binayı görmeden gitmek büyük bir kayıp olurdu diye düşünüyorum. Hudson Yards'ta inşaat hala devam ediyor. Buraya inşaat aşamasında gelmek insana ayrı bir heyecan veriyor doğrusu. Neyse, biz asıl gezeceğimiz yere doğru ilerleyelim arkadaşlar. Hudson Yards'a geçmeden size bir şey göstermek istiyorum. Hemen şu köşede B&H elektronik mağazası var. New York'un en ucuz elektronik mağazalarından biri diyebilirim. Eğer buraya gelirseniz fiyatlara bakmadan geçmeyin derim. Hudson Yards'ın bulunduğu bölgeye geldik arkadaşlar. Şöyle bir etrafa bakalım isterseniz. En arkada gözüken bina Empire State Building. Tüm ihtişamıyla bize bakıyor. Hayran olmamak elde değil doğrusu. Kış mevsimi boyunca hemen hemen her gökdelenin giriş katında bu devasa süslenmiş çam ağaçlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu New York için bir gelenek haline almış. Gördüğünüz gibi New York'ta hemen hemen her caddede tarihi bir yapı karşınıza çıkıyor. Modern gökdelenler ve tarihi yapılar iç içe geçerek görsel bir şölen sunuyor doğrusu.
Hudson Yards'ın içerisindeki alışveriş merkezine geldik. The Shops. İçeride ultra lüks mağazaların olduğunu duydum. Çok merak ediyorum neler var acaba. Şöyle kısaca bir etrafa baktıktan sonra hemen içeri gireceğim. Dışarıda hava çok soğuk. Hani çok pahalı, ultra lüks bir mekana girmeden önce içinizde biraz bir çekimserlik hissedersiniz ya arkadaşlar. İşte onu hissediyorum şu anda. İçeriye girerken güvenlik görevlileri güler yüzlü tavırlarıyla beni rahatlattılar adeta. Hiçbir şey sormadılar, hatta video çekmeme bile karışmadılar. İşte New York'un özgür ruhu. İnsanları yasaklarla boğmak yerine onlara daha çok özgürlük vererek içindeki yaratıcılığın ön plana çıkmasını sağlıyorlar. İlk izlenimlerime göre merdivenleri lüks görünüm verebilmek için altın renkli ışıklarla donatmışlar. Yerler gri ve beyaz tonlarındaki granit taşlarıyla döşeli. Tavanlar beyaz ve spot lambalarla aydınlatılıyor. Duvarlar ve sütunlarda bir çeşit metalik kaplama mevcut. Gerçekten etkileyici diyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar buranın yapımına 2015 senesinde 91 bin tonluk çelik siparişi ile Amerika tarihindeki en büyük çelik siparişlerinden biri bu arada başlanmış ve 2019 senesinin Mart ayında inşası bitirilmiş. 70 bin metrekarelik 5 katlı bir alışveriş merkezi. İçerisi ultra lüks markalarla dolu. Hatta ismini cismini daha önce hiç görmediğim, duymadığım, fiyatları akıllara ziyan markalar da mevcut. Gözüme hemen kapının girişindeki Rolex mağazası çarptı. Biliyorsunuz Rolex'in en ucuz modeli 5000 dolardan başlıyor ve milyon dolarlara çok rahatlıkla çıkabiliyor. Bilinen en pahalı Rolex saati 17.7 milyon dolar değerinde. Alışveriş merkezinin ana kapısında tavana asılı olarak duran bir balon var arkadaşlar. İçerisindeki ışıklar periyodik olarak renk değiştiriyor. Ayrıca etrafını beyaz balonlar ve kurdaleli çam ağaçlarıyla süslemişler. İçerisi Alice Harikalar Diyarı gibi yarım saat bir saat bile olsa böyle bir yerde bulunmak gerçekten güzel. Şu anda ikinci kata çıkıyorum arkadaşlar. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Yüksek kaliteli ürünleriyle bilinen Blue Bottle Coffee ile karşılaşıyoruz. Fiyatlar çok pahalı değil. Yaklaşık 4 dolara 5 dolara bir kahve içebilirsiniz. Şimdi birçoğunuz şu dışarıda görünen kocaman abuk sabuk yapının ne olduğunu merak ediyorsunuz. Birazdan oraya da çıkacağız arkadaşlar. Açıkçası böyle bir yapıya daha önce başka bir yerde rastlamadım. Doğrusunu söylemek gerekirse böyle bir şeyin başka bir yerde olacağını da düşünmüyorum. Neyse biz içeriği şöyle güzel bir gezelim. Daha sonra dışarıya çıkıp ne olduğunu anlamaya çalışırız.
Şurada çok farklı bir mağaza var arkadaşlar. Mağazanın ismi The Camp. Burada zeka geliştirici oyunlar ve sıra dışı hediyelik eşyalar bulabilirsiniz. Genellikle uzak doğuluların tercih ettiği ve burası için gayet mütevazi sayılabilecek bir marka Uniqlo. Şimdi üçüncü kata çıkıyorum arkadaşlar. Görünüşe göre burası sosyal medyada kendini ispatlamaya çalışanlar için bulunmaz bir kaftan. Lilac Chocolates geçmişi 100 sene önceye dayanıyor. Çikolatanın adeta sanata dönüştürülmüş hali, çok pahalı, kilosu 100 dolarlardan başlıyor. Üçüncü kattan görüş açısı çok daha güzel açıkçası. Dışarıyı daha net görebiliyorum. Dylan's Candy Bar, bu şekerlemeciyi sadece New York, Chicago, Los Angeles, Miami ve Hawaii'de bulabilirsiniz. Sahibi dünyaca ünlü tasarımcı Ralph Lauren'in kızı Dylan Lauren. Fiyatlar biraz pahalı, yaklaşık yarım kiloluk bir şekerlemeyi 20 dolara alabiliyorsunuz. Shake Shack New York'un dünya çapındaki Amerikan markası arkadaşlar. 20 sene önce sosis satarak başlamışlar bu işe. Şu anda dünya çapında 300'e yakın şubeleri var. Hamburgerleri McDonald's'tan çok daha kaliteli ve lezzetli. Fiyatlar çok pahalı değil. Yaklaşık 15 dolara bir menü alabilirsiniz. Mutlaka deneyin derim. Bu mağazada 100 mililitrelik bir parfüm 150 dolar civarı. Sevdiklerinizi şaşırtmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. Gönderdiğiniz hediye kartları açıldığı zaman şuradaki çiçeklere ya da istediğiniz herhangi bir şekle dönüşebiliyor. Yalnız biraz masraflı, 30 dolar civarı. Şu anda önümde yürüyen adam 2.10 boyunda falan olsa gerek. Amerika'da her yerde rastlayabiliyorsunuz böylelerine, gayet normal. Fendi İtalyan lüks çanta markası, fiyatlar 4-5 bin dolarlardan başlayıp 40 bin dolarlara kadar çıkıyor. Burada da lüks saat markaları var arkadaşlar. Omega, Omega'yı herkes biliyor. 6-7 bin dolarlardan aşağı saat bulamazsınız. Tudor bir nebze daha ucuz, 3-4 bin dolar civarı. Breitling de neredeyse Omega ayarında 5-6 bin dolar civarları. Tag Heuer en masumu 2000 dolar civarlarında.
Rolex'ten hiç bahsetmeme gerek yok zaten. Saatin kralı. Fiyatlar normal bir insanın ödeyebileceği fiyatlar değil. Dior Lüks Fransız mağazası. Basit bir terliğe 700-800 dolar öderim diyorsanız burası tam size göre. Cartier de lüks Fransız markası. Burada normal bir saat 30-40 bin dolar civarında, basit bir çanta 1500-2000 dolar. İsterseniz şimdi dışarıya çıkalım arkadaşlar. Dışarıda neler var çok merak ediyorum doğrusu. Hava çok soğuk olmasına rağmen yine de hatırı sayılır bir kalabalık var. Şu ortada gördüğünüz kocaman şeye The Vessel yani gemi diyorlar. Gördüğünüz gibi bir geminin önden görünüşüne benzetmeye çalışmışlar. Merdivenlerle kat kat yukarıya çıkılabiliyor. Bakalım biz çıkabilecek miyiz? Bu arada Hudson Yards'la ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Buranın yapımına 2006 yılında başlandı. İnşaat hala devam ediyor. 2026'da bitirmeyi hedefliyorlar. Midtown Manhattan'ın batı tarafında Hudson Nehri'nin hemen kenarında 4,5 milyon metrekarelik bir alanı kapsıyor. Bölge olarak inanılmaz değerli bir arazi burası. Belki de dünyanın en değerli arazisi diyebilirim. Burası bittiğinde 16 farklı bina yapılmış olacak. Bunların içerisinde oteller, rezidanslar, ofis binaları ve kültürel alanlar bulunacak. Sadece bu binaların yapılması için yaklaşık 25 milyar dolar harcanması planlanıyor. Yani örnek vermek gerekirse bu parayla Türkiye'deki en büyük gökdelenlerden biri olan Safir binası gibi 75 adet yapılabiliyor. Ya da tanesi 50 milyon dolardan 500 adet Aframax tanker alabilirsiniz. Şu sol tarafta gördüğünüz garip görünümlü gri bina bir sanat galerisi. İkonik ve radikal bir mimarisi var. İçeriye giremeyeceğim, şu anda kapalı. Fakat şu kadarını söyleyebilirim. İçeride sanat eserlerinin sergilenebilmesi için teknolojinin tüm olanaklarından yararlanılmış. Bu yapı 200 milyon dolara mal olmuş. Tüm parçaları İtalya'da üretildikten sonra buraya getirilip monte edilmiş.
Arkadaşlar ne yazık ki gemiye çıkamıyoruz. Şu anda kapalı. Son dönemlerde 3 kez intihar vakası yaşanmış. O yüzden kapatmışlar. Normalde buraya 10 dolar vererek girebiliyorsunuz. 2500 basamakla 16 kat çıkıp etrafı seyredebiliyorsunuz. Bu arada gemi ismi inşaat aşamasında geçici olarak verilmiş. Hala New Yorkluların buraya bir isim bulmalarını bekliyorlar. Tamı tamına 46 metre yüksekliğinde ileride Özgürlük heykeli gibi New York'un ikonik yapılarından biri olmaya aday bence. Arkadaşlar insanlar dondurucu soğuğa aldırmadan buraya geliyorlar ve burada dakikalarca fotoğraf çekiyorlar. Buradaki manzara gerçekten çok güzel. Ayrıca gece karanlıkta ışıklar açıldığı zaman farklı bir manzaranın olduğunu biliyorum. Videonun ilerleyen kısımlarında gece çekimlerini de göreceksiniz. Arkadaşlar burada edindiğim izlenimlere göre belki videolarda çok iyi yansımamış olabilir ama buranın inşası için inanılmaz büyük paralar harcanmış. Her şeyin en iyisini, en lüksünü kullanmakla kalmayıp onları sanatla birleştirerek her şeye bir estetik katmışlar. Bence burası günümüz şartları değil, bundan 50 sene sonraki şartlar hesaplanarak oluşturulmuş bir kompleks. New York'a yolunuz düşerse 1-2 saatliğine de olsa gelip görmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bu arada sizden tek isteğim kanala abone olup bildirim zilinizi açın ki irtibatta kalalım. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Size Amerika'yı anlatmaya devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın. Güzel bir müzik eşliğinde sizin için özenle seçtiğim görüntülerin tadını çıkarın.